Şeytanlar ve şeytanların dostları olan şeytanlaşmış insanlar arasındaki vahiy köprüsü hep işledi. وَكَذَٰلِكَ جَعَلْنَا لِكُلِّ نَبِيٍّ عَدُوًّا شَيَاطِينَ الْاِنْسِ وَالْجِنِّ يُوحِي بَعْضُهُمْ اِلَى بَعْضٍ زُخْرُفَ الْقَوْلِ غُرُورًا. Cenab-ı Hak her nebinin karşısında böyle şeytanlar var ettiğini, bunlar düşmanlıklar yaparak kendi adamlarına cilalı, süslü sözler, aldatıcı sözlerle vahyettiklerini ve bu vahyin dolaşımda olduğunu Cenab-ı Hak söylüyor. Bununla kalb وَلِتَصْغَى اِلَيْهِ أَفْئِدَةُ الَّذ۪ينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ. Bunun da hikmeti var. Cenab-ı Hak akledip sağlamca tutunan, Cenab-ı Hakk'ın vaadine, ahirete tutunan kimselerin dışındaki ortada gezenler varsa onları avlarlar. Onları ortada bırakmazlar. Çünkü Allah'ın sisteminde neticede orta boşalır. Yani orta direk kalmaz. Ya hak yahut batıl tarafında toparlanır. İnsanlar ölümlerine doğru tarafları belli olmuş olur. لِيَهْلِكَ مَنْ هَلَكَ عَنْ بَيِّنَةٍ وَيَحْيَا مَنْ حَيَّ عَنْ بَيِّنَةٍ. Helak olanlar da kesin kanıtlarla helak olmuş olurlar. Hayat bulanlar da kesin kanıtlarla hayat bulmuş olurlar. Hayat yolculuğumuz bizim bu kanıtları topladığımız, ya lehimizde yahut aleyhimizde bu kanıtları topluluğu, topladığımız bir yolculuktur. Arada kalmaya çabalamak, hem dünyayı hem ahireti kotarmaya kalkışmak çifte ziyanla sonuçlanır. Ahiret için yaptıkları da eline verilir, öylece boşa çıkar. قُلْ هَلْ نُنَبِّئُكُمْ بِالْأَخْسَرِينَ أَعْمَالًا. Cenab-ı Hak en çok ziyan edenleri söyleyelim mi? اَلَّذ۪ينَ ضَلَّ سَعْيُهُمْ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا. Dünyadaki çabaları boşa gitti. Bunlar bir kısım ahiret içinde yaptıkları vardı. Diğer taraftan esas itibariyle dünyayı ama işin özüne inmeye, anlamaya, kavramaya, akletmeye, bilgilenmeye dair süreçlere yanaşmadılar. Sadece hocalardan dediler ki bizim ne yapmamız gereken şeyleri bize söyleyin, onları o kadar yapalım, bizim dünya ile çok meşguliyetimiz var. Ama bizatihi öğrenmek, akledem, akletmek, hak ve batıl ayrımında kendi kanaatini oluşturmak dediğimiz imanın muhakeme yolculuğuna, tahkikine gelmediler. Dolayısıyla böyle tipler her toplumda o toplumun kutsalları üzere kendi dinlerini ve diyanetlerini uyarlarlar. Bunlar toplumun dini üzere olan kimselerdir. Esas dinleri hayatın, dünyanın kendisidir. Allah Azze ve Celle Kalbine imanın inmediği kimseleri, etrafta sırf Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin gücü yükseldi diye, artık Müslüman olmak avantajlı hale geldi diye iman eden Arabileri, ki bunlar ortamın, ortamın Müslümanları, biz iman ettik deyince reddetti. قُلْ لَمْ تُؤْمِنُوا قَالَتِ الْأَعْرَابُ آمَنَّا. Arabiler, Bedeviler biz de iman ettik deyince Cenab-ı Hak hayır iman etmediniz. وَلَمَّا يَدْخُلِ الْاِيمَانُ فِي قُلُوبِكُمْ. İman henüz kalplerinize girmiş değil. İmanın kalplere girdiği yolculuk kişinin iradesiyle aklederek, önce bilgileri toplayarak, gözlem yaparak, kulak, kulağını açarak, hakka kulak vererek yürüdüğü bir yolculuktur. Eğer bu yolculukta değilse onlar mucize ararlar. Eğer bu yolculukta değilse onlar Cenab-ı Hakk'ı zalime çıkarırlar. Eğer bu yolculukta değilse onlar denklemin Cenab-ı Hakk'ı denklemden çıkaracak her formüle veya herhangi bir formüle tav olabilirler. وَمَا أَرْسَلْنَا قَبْلَكَ إِلَّا رِجَالًا. Biz senden önce ancak adamlar gönderdik. Tabi Cenab-ı Hak beşer suretinde, beşer olarak gönderdi. Özde melek değillerdi. Onlar da beşerdiler. Cenab-ı Hak قُلْ لَوْ كَانَ فِي الْأَرْضِ مَلَائِكَةٌ يَمْشُونَ مُطْمَئِنِّينَ. Yerdekiler melek olsaydı لَنَزَّلْنَا عَلَيْهِمْ مِنَ السَّمَاءِ مَلَكًا رَسُولًا. O zaman biz de gökten melek Resul indirirdik. Ama yerdekiler melek değil, yerdekiler insanlar. İnsanlar topluluğu yerde yaşadığı için biz de insanlara insan olarak aralarından birini elçi olarak gönderdik. Amaç burada malumatın ve bilginin insanlara ulaştırılması. Amaç olağanüstü bir hadise yaşatılması, insanlar üzerinde bu olağanüstü hadiseyle baskı oluşturulması ve böylece onların imana zorlanması hiç değil. Zaman zaman bu tür bir beklentiye girince Resulullah, Cenab-ı Hak dedi ki فَلَا تَكُونَنَّ مِنَ الْجَاهِلِينَ. Sakın ha cahillerden olma. Cenab-ı Hak zorla yapmak istese hepsini sıraya dizer, hepsini mümin yapardı. وَلَوْ شَاءَ رَبُّكَ لَجَعَلَ النَّاسَ أُمَّةً وَاحِدَةً وَلَوْ شَاءَ رَبُّكَ لَآمَنَ مَنْ فِي الْأَرْضِ كُلُّهُمْ جَمِيعًا. Rabbin meşiyetiyle, yani onları böyle olmayı dilese, Hepsini bu hale getirirdi, tek tip. Ama Allah Azze ve Celle onu dilemedi. Cenab-ı Hak neyi diledi? Bir kısmı iman etsin, bir kısmı iman etmesin. Hayır, onu da dilemedi. Cenab-ı Hak neyi diledi? O zaman Cenab-ı Hak insanlara irade diledi. Onlar seçsinler diledi. وَمَا تَشَاءُونَ إِلَّا أَنْ يَشَاءَ اللّٰهُ. Allah'ın meşiyeti kulların meşiyetinin önünü açtı. Sizin dilemeniz ancak Allah Azze ve Celle'nin dilemesiyledir. Cenab-ı Hak diledi ki biz dileyebiliyoruz. Allah bize sen hangisini istiyorsan onu dile kulum diye böyle diledi. Dolayısıyla irade ve imkan Cenab-ı Hak ihtiyar bize bıraktı. فَمَنْ شَاءَ فَلْيُؤْمِنْ وَمَنْ شَاءَ فَلْيَكْفُرْ. Dileyen iman etsin, dileyen inkar etsin, dileyen küfre yönelsin. Dolayısıyla Allah Azze ve Celle'nin bir istista, istatistik kurguladığı ve buna netice oluşturmaya çalıştığı gibi bir durum da yok. Allah Azze ve Celle insanları onların hidayete ve esenlik yurduna gelmeleri için demin dersin başında ufak ufak manipülasyonlarla hakka ve hidayete yönlendirdiğini, hatta ufak ufak azaplarla bile hakka ve hidayete yönlendirdiğinden bile bahsettik. Cenab-ı Hakk'ın rızası kulun istikametindedir. Allah bundan mutlu olur. Cenab-ı Hak kafirler de çok olsun onları güzel güzel yakayım diye mutlu olmaz. İn tekfuru fe innallaha ganiyyun ankum. Eğer küfrederseniz Allah'a bir zarar veremezsiniz. Cenab-ı Hak bundan müstağnidir. Ama memnun olur mu? وَلَا يَرْضَى لِعِبَادِهِ الْكُفْرِ. Allah kullarının küfrüne razı olmaz. Ne mutlu olmaz. وَاِنْ تَشْكُرُوا, ama şükrederseniz يَرْضَهُ لَكُمْ. Allah bundan memnun olur. Dolayısıyla Cenab-ı Hak kulun kendisine sevgi duyarak sürece dahil olmasından razı olur. Tersine gitmesinden razı olmaz. Hatta tersine gidenleri bir süre tekrar tekrar çağırır, ufak ufak bu hususta yönlendirir ki hidayete gelsinler. Ama Cenab-ı Hak madem bunu istiyor, bundan memnun, bizi cebretseydi, bize irade bırakmasaydı diyenler en temel ilkeyi ihlal ediyorlar. Sevgi baskıyla olmaz. Cenab-ı Hakk'ın burada kullarıyla oluşturmak istediği ilişki biçimi sevgi ilişkisidir. Bu da zorlu olan bir şey değildir. Zorun ve baskının olduğu yerde sevgi olmaz. Bunlar birbirine zıt şeyler. O yüzden hayatın kuruluşu bizim iradeye kavuşturulmamız, Cenab-ı Hakk'ın kendisi, melekleri, ve buna dair baskı ortamının görülmeyişi, bizim gayb dediğimiz bir ortam içerisinde özenle yaşatılmamız ve bunu delen unsurların mucize ve benzeri zaman içerisinde düzeltilip kulun tekrar iradesine kavuşturulmasının hepsinin altında yatan temel gerçek, kulun peygambere ve Allah'ın elçiyle gönderdiği dine uymasını sadece sevgiyle olmasını sağlamak içindir. Başka bir baskıyla olmasın diye. O yüzden çocuklar büyür, çocuk kalmaz. Büyür, iradesine kavuşur. Çocuk kalsa babasının dini üzere buna mecbur olur. Ama büyür, iradesine kavuşur. Ondan sonra kendi yolunu kendisi seçer. Başka istikamete yönelebilir, batıla yönelebilir. O yüzden tehlike anı hep devam etmez veya o tehlike anında kulların imanı kabul edilmez. Onlar tekrar esenliğe, tekrar güvenliğe kavuştururlar ki Cenab-ı Hakk'ı sırf sevdiği için bu yola girecekse girsin. Bu yola girsin de neticede de Cenab-ı Hak da onu sevsin. قُلْ اِنْ كُنْتُمْ تُحِبُّونَ اللّٰهَ De ki siz Allah'ı seviyorsanız فَاتَّبِعُونِي, işte o zaman bana tabi olun, يُحْبِبْكُمُ اللّٰهُ, Allah da sizi sevsin. Kul ile Cenab-ı Hak arasında kurulması gereken ilişki ve bunca büyük bir ortamda yaşadığımız ve bütün bu hazırlık, özenle yapılmış bu hazırlık, bu ilişkinin sağlıklı bir şekilde oluşması içindir. Dolayısıyla cennettekiler radıyallahu anhum ve radu an, Allah'tan memnun kalmış, Cenab-ı Hakk'ı sevmiş ve dolayısıyla onun çağrısına sırf sevdikleri için başka hiçbir baskı olmadığı halde sırf sevdikleri için uymuş ve bu yolda gerekirse zorlukları göze almış, bütün varlıklarını kaybetmeyi göze alacak düzeyde sevmiş kimselerle doludur. وَالَّذ۪ينَ آمَنُوا اَشَدُّ حُبًّا لِلّٰهِ. Cennet, Allah'ı sevginin en şiddetli şekilde Cenab-ı Hakk'a yaşanmış örneklerini hayatlarında sergilemiş kimselerle doludur. Allah da onları sevmiş ve sonsuz bir saadete kavuşturmuştur. Bu hikaye, Yaradan kudret ile yarattıkları arasındaki hikaye ki hiçbir başka hikayeye benzemez.
Yaradanını, var edicisini seven ve ona meftun olan, bu uğurda varlığını onun, onun adına adayan kimseler, malını, servetini ve hatta canını, bila istisna her şeyini bu uğurda, bu sevgisinin yolunda harcayabilen kimseler. Geçmişte bunlar Bilaller olarak, Ammarlar olarak, Sümeyyeler olarak ve daha önceki milletlerde de ثُلَّةٌ مِنَ الْأَوَّلِينَ وَقَلِيلٌ مِنَ الْآخِرِينَ. أَقُولُ قَوْلِي هَذَا وَأَسْتَغْفِرُ اللّٰهَ الْعَظِيمَ لِي وَلَكُمْ وَلِسَائِرِ الْمُؤْمِنِينَ.